Beni seviyor musun? Söyle lütfen.
Hayır. Seni sevmiyorum. Asla sevmedim ve asla da sevmeyeceğim. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar sana. Hadi hadi acele et. Bir dilek tut hadi. Hümeyra. Eğer pastayı şimdi kesmezsen bütün yılın kötü geçer.
Biri zaten hayatımı mahvetmişse bir yıl iyi geçmiş, kötü geçmiş ne fark eder?
Kim?
Sen.
Ne diyorsun sen Hümeyra?
Her şeyi hatırlıyorum.
Her şeyi hatırlıyorum derken...
Kaza günü. Neler olduğunu hatırlıyorum. Beni sevmediğini, söylediğini de hatırlıyorum. Senin için nişanımızın bir önemi olmadığını da. Her şeyi, her şeyi hatırlıyorum.
Hümeyra lütfen söylemek istediğimi anlamaya çalış.
Ayan lütfen. Allah aşkına bana yalan söyleyip boş yere ümit verme artık. Allah aşkına aramızın düzeleceğini söyleme. Çünkü aramız asla düzelemez. Son söylediklerin her zaman kulaklarımda yankılanacak.
Bak, bütün bunları söylediğimi kabul ediyorum, tamam. Ama son birkaç gündür...
Ayan, bir dilek tutmamı istiyorsun benden. Tek dileğim bana daha fazla acı vermemen. Lütfen benden artık uzak dur. Çünkü gözümün önünde oldukça o sözleri tekrar tekrar hatırlıyorum. Kalbinde bana bir yer olmadığını hatırlıyorum. Ayan, lütfen benden uzak dur.
Evet, bütün bunları söylediğim doğru. İnan bana seni çok incittiğimin farkındayım. Ama şimdi seni gerçekten çok seviyorum Hümeyra. Seni çok seviyorum.
Anne, nasıl görünüyorum?
Maşallah. Kızım her zamanki gibi çok güzel. Bugün de yüzünde öyle bir parıltı var ki kızım. Necma, bu ilişki senin için gerçekten çok önemli.
Evet anne. Belki de bu yüzden hayal kurmaktan korkuyorum. Çünkü hayal kırıklığının nasıl acı verdiğini çok iyi biliyorum.
Şşt. Öyle bir şey olmayacak. İmran'a olan aşkın onu sana getirdi Nikat. O gün o kadar sağlam durmasaydın, Hasene asla hatasını fark etmezdi. İmran da annesine karşı bunu yapma cesaretini gösteremezdi.
Anne, İmran benim için annesine karşı gelmeye hazır. Bana bunu söyledi.
Necma, söylemekle yapmak arasında büyük bir fark vardır. Ben annesini birkaç kere gördüm. Ve o çok tuhaf bir kadın.
Biliyorum anne. Ben de onu gördüm. O kadar da korkutucu değil.
<laughs>
<laughs> Merak etme anne. İmran her şeyin üstesinden geleceğimizi söyledi.
<laughs>
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.